Ben yüreğinin hapsinde voltalar atarken acım düşmedi mi yüreğine? Sen geceleri rahat uyurken haykırışlarım girmedi mi düşlerine? Senin tenine sürgün edilmiş hayallerimi yok saymak yakışır mı senin gibi birisine? Ey gözyaşıma sebep olan sen, gönlüme basa basa acımasızca giden sen değil miydin? Yüreğime, yüreğime nasıl da bindirdin gidişinin ağır yükünü. Ben hasretinden ölürken sen nasıl yaşadın öyle huzur içinde? Sensiz, sensiz nefes bile boğazımdan geçmezken, sensiz karanlık dünyama güneş doğmazken, nasıl yaşadın hayatını mutluluklar içinde? Eğer bir haksa kalbimdeki, mahşere sakladım unutma. Bir sözünle, bir sözünle sevdirip, bir sözünle yıktığın, o taşıdığın taş kalbine bin kere yazıklar olsun. Sevgili, sevgili bu yazdıklarımı unutma. Tut aklının bir ucunda. Eğer bir gün, bir gün pişman olup geri dönmek istersen, ben olmayacağım bıraktığın yerde. Sen sakın pişman olup da geri dönme, geri dönme.
Kendi ellerinle yıktığın hayatımızı mezar ettin seni seven şu gönlüme. Şimdi sen huzur içindesin ya. Ama bir gün gelecek, kapıma gelip af dileyeceksin. Sana ne kapım açık olacak, ne de paramparça ettiğin şu kalbim seni affedecek. Unutma, ahımı mahşere sakladım. Sana olan ahımı mahşere sakladım. Unutma sevgili, unutma. Sakın unutma. Unutma.